Teşekkür ettim. Gayet temiz oteldi vallahi. Bu çantayı artık tepeye nasıl drone muron çıkartmak zorunda değilim. Bunu tepeye koydum ki götüme yer kalsın. Bunu da buraya koydum. Eşyaları. Sistem bu şekilde. Böyle devam edeceğim. Dünyanın en tehlikeli yoluna gidelim şimdi. Çay içeyim de. Zinciri kendi kendine yağlamanın çeşitli yöntemlerini keşfetmiş üzereyim. Şöyle bir şey aklıma geldi. Bunu buradan kaldırsam şöyle vitese, ha, ayaklık açık olduğu için tabii stop etti. Dur bakayım. Şöyle yapsam. Şöyle bırak biraz. Ulan biraz zor oluyor ama debriyajı bırakaraktan şöyle olmuyor değil. Günaydın. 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 Yo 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 yo. Günaydın. Just. Kulağımda müzik vardı. Şu çantayı arkaya alınca bayağı rahat ettim. Kendime eziyet ediyormuşum yolda ya. Bütün konforumu alıyormuş o çanta sığmayınca. Çantayı top case'in üstüne alınca çok iyi oldu. Müthiş, artık her yere gidebilirim. Hiç sıkıntım yok. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Instagram'dan ba- bazı izleyiciler yazdı. Bir tane, bazı değil, bazı, beş yüz kişi. Yok. Bir tane arkadaş yazdı. Biz de yarın oraya gideceğiz abi, istiyorsan beraber gidelim diye. Bir de yolunu bulması falan garipmiş. Şimdi ben onlarla konuştum. Onlarla buluşacağız bir yerde. Bu yolu izleyicilerin bir kısmıyla beraber yapacağım. Hem de yolu bilen adam var. İyi olur. Güzel olur. Ben tek başına tabii yapmak isterdim ama yolu bilmiyorum. Hem de kaynatmış oluruz. Birbirimize göz kulak olmuş oluruz. Arkadaşlık etmiş oluruz vesaire. Peki nereden gideceğim? Düz mü gideceğim? Tam da bilmiyorum. Şuradan mı gideceğim? Anam. Araklı Trabzon. Şuradan bir yerden Trabzon yolundan eski böyle alternatif yol var. Bu o yolun hikayesi var. Ben şimdi bilmiyorum. Anlatırlar. Oradan çıkacağız. Ruslar mı yapmış alternatif yol diye bir şey yapmışlar. O yüzden böyle bir yolmuş da bir şeymiş de amına koyayım bir şeyler. Anadolu'nun çeşitli köylerinde gördüğünüz gibi geziyoruz şu an. Ekstra bir durum yok yani.
Haydi haydi hopla geldi gel gel, fistanını topla geldi gel gel. Haydi haydi hopla geldi gel gel, fistanını topla geldi gel gel.
Vanşen.
Vanşen eski ismi.
Eski Vanşen Yeniköy ismi Çatıksu köyünde çay içiyorum.
Satışlı köyü.
Kahveye uğradım.
Evet.
Bu diğer arkadaşları beklerken sağ olsunlar hemen masa, ben şu köşeye oturacaktım. Yok ya gel dediler, bayramlaştık falan. Bu bayramı da yalnız geçirmedik en azından.
Evet.
Böyle bir şey. Türkiye'de gezerken de böyle bir avantajı var. Her yerde, her köyde sizi karşılayacak birileri oluyor.
Evet.
Öyle çay içiyoruz biz. İyi ki çocuklarla haberleşmişim, ben yanlış yola gidiyormuşum. <laughs> Şimdi konum attılar, çocuklara doğru gidiyorum. Neyse, köyde kahve içmiş olduk, muhabbet etmiş olduk. Bir otuz kilometrelik bir sapma var bende. Öbür taraftan çıkmam gerekiyormuş. Yoksa dünyanın en tehlikeli yolu diye başka bir yola gidip lan burada da ne tehlikeli varmış amına koyayım deyip geçecekmişim. Neyse, size de yorum yapmaya fırsat olurdu. Abi orası orası değil ki, orası orası değil ki falan diye. Ama size bu fırsatı vermedim. <laughs> Hadi gidelim. Bu arada e, rot balansımda bir sıkıntı var. Motorun önünde muhtemelen yaylalarda bir taşa maşa girince sıkıntı yarattı. Onu halletmem lazım. Yüksek hızlarda sıkıntı yaşamıyorum ama bu hızlarda şey yapmaya başladı. Şöyle bir durum var. Bu çok tehlikeli bir şey. Sürekli elim gidonda olmak zorunda. Orada bir yere vurmuşuz ya da şey de olmuş olabilir. O kurşunlardan biri de düşmüş olabilir tabii. Yol şartlarında. Trabzon'da şimdi beni Trabzon'a kadar idare etsin. Orada yaptırmam lazım bunu çünkü sıkıntı.
Have mercy. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine. If you got the time.
Buluştuk neticede. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Dur sarılırız birazdan. <laughs> İyi bayramlar. Tuğrul ben.
Taha ben.
Buluştuk. Buradan Uzungöl'e doğru gidiyoruz. Yaylalar yaylalar görüntüleri izlersiniz. Dünyanın en zor yoluna gidiyoruz. Bakalım. Hayırlısı. Çok esiyor. Dünyanın en tehlikeli yolu çok esiyor. Arkadaş dedi ki ya ya o kadar da tehlikeli değil dedi. Gidiyoruz bakalım. Ya zaten maksat muhabbet yani, öyle bizim tehlikeyle mehlikeyle ne işimiz var ya. Oho! Yaylalar yaylalar. Manzaraya gel.
Hani keskin virajlar, keskin virajlar hani. yirmi dokuz tane keskin virajdan oluşuyormuş o tepedeki yer. Bu arada yani evet, tehlikeli tehlikeli falan filan derken arkada gelen Pulsar iki yüz, öndeki de C R F iki yüz elli. Hani siz de motorlarınızla gelebilirsiniz. Yani bizim motor oraya çıkmaz ya falan gibi bir durum yok. Siz gelin yani, bak adam gidiyor. Motosikletle seyahat her zaman dediğim gibi modeliyle alakalı değil, götünüzle ilgili bir durum. Götüne ne kadar güveniyorsan o kadar yola gidersin. Ulan çok güzelmişsin be! İşte bu! Ee amına koyayım biz <laughs> dünyanın en tehlikeli yolunu göremeyeceğim ki. Göremedikten sonra amına koyayım. Siz biraz daha iyi görüyorsunuzdur kamerayla diye varsayıyorum. Ben mi görmüyorum, çok mu sis oldu? Bu mu yaptı yoksa amına görüşüm sıfır. Sıfır sıfır sıfır. Bakayım bunu çıkarınca nasıl? Bir fotoğraf çekilir ya.
Ve sonra ıslatmaya başlıyor. İstersen yağmurlukları giyelim.
Giyelim. Giye, ben de şu...
Tamam o zaman senin üstüne hatta yok baştan yok.
Yok bu da şey.
Giyelim mi?
Giyelim giyelim. Her yer sis olduğundan dolayı sırılsıklam olduk. Yağmurlukları giyiyoruz şimdi. Ee, ben de bu gözlüğü taktım. Daha iyi öbüründen. Sis gözlüğü en azından. Snowboard yaparken giydiğim. Öbürü zaten iptal oldu yani. Ya hadi gidelim, şunları bunları bağlayayım da ben amına koyayım. Manzara budur. Ya bütün yol böyle. Yolu görürsek. Dünyanın en tehlikeli yolundan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dur.
Kafa at abi.
Ha?
Kafa at.
Kafa atayım değil mi? Bir snowboard gözlüklerimi taktım. Görüş daha iyi oldu. Öbürü bir sıçtı yani sise girer girmez. De bunda da burnum açıktı amına koyayım. Burnum buz gibi oldu. Dünyanın en tehlikeli yolunda dünyanın en tehlikeli evini ziyaret ediyoruz. YouTube trendlerde bu hafta amına koyayım acayip şeyler olacak. Heh. Soğanlı geçidi iki bin üç yüz otuz metredeyiz şu an. iki bin üç yüz otuz fena değil. Fena değil. Şu an burnum dışında her yerim iyi. Burnuma bant mı taksaydık? Bak burnum görünüyor mu oradan açıkta?
Görüş çok düşük. Motosiklette de tabii olay biliyorsunuz ki anam. Hayvanlar var. Dikkatli olmak lazım. Teyzem siz burada ne yapıyorsunuz? Selam selam. Hayvana dikkat etmek lazım. Arabaya dikkat etmek lazım. Bir de üstüne viraja dikkat etmek lazım. Arkadaşın önden gitmesi daha iyi oldu. O daha önce gelmiş. Şimdi ben yol bilmiyorum. Böyle sisin içinde gidip gidip aman Allah'ım dümdüz aşağı düşmek de var. Gidersin vallahi. Görüş çok düşük. Dikkatli olmak lazım. Ee, öncünün daha da dikkatli olması lazım. Onun önünden hiçbir şey de gitmiyor. Onu takip ediyoruz neticede. Road Kaptan hesabı. O yolu daha önce gitmiş. O yüzden o önden gitmesi iyi. Ama gerçekten tehlikeli. Yani şöyle uçurumun ağzına geldin mi son anda görürsün. Duramazsın yani, hiç sıkıntı. Şu kamerayı bir sileyim mi? Islandı mı? Hiçbir şey görmüyorum. Yani dünyanın en tehlikeli yolunu size keyifle göstermek isterdim ama ben de göremiyorum. Çiğ çok sıkıntı. Bütün her yer çiğ olduğu için gözlük gözlük yarrağı yedi hep. Ulan burnum da kaşınıyor be. Burnum da ıslanıyor tabii, o da kaşındırıyor. Ee, burnumun ucu da su damlıyor. Sol taraf uçurum. Anladığım kadarıyla. Bu yol buradan e, uzun Çaykara'ya bağlanıyor. Oradan Uzungöl'e doğru gidiyoruz biz. E, Ruslar tarafından alternatif bir yol olarak yapıldığı söyleniyor. Detaylı bilgiyi daha sonra öğrenip vereceğim.
Şimdi burası Soğanlı geçidi. Buradan sonrasında Derebaşı virajları falan filan var. Zamanında burası bir dergi tarafından dünyanın en tehlikeli yolu seçilmiş ve o şekilde nam yapmış. Bayağı böyle popüler bir rota. Söylentiye göre zamanında Rus işgali sırasında Doğu Anadolu'ya biraz daha içlere geçebilmek için Ruslar tarafından yapılmış alternatif bir yol. Yani öyle yazıyor. Ben tam detaylı araştırmadım. Merak ediyorsanız siz araştırıp bakabilirsiniz. Mevzusu budur.
Oğlum iyi ki çocuklarla gelmişim lan. Ben burada tek başıma <laughs> götüm Yusuflardı. Yani delikanlılık bir yere kadar. İyi oldu, iyi. Çocuklar video izliyorsanız teşekkür ederim lan size. <laughs> Ulan burada Silent Hill gibi amına koyayım yaşanır mı lan? Ya buralarda yaşayan insanlar için bu yol böyle her gün gelip gittikleri bir yol ya. Sıkıntı yok. Biz abartıyoruz bazı şeyleri. Şehirliyiz ya. Vay efendim çok acayip. Vay efendim çok manyak. Bak şu görüş açısı güzel. Bunu okeyim. Bundan aşağı düştüğü zaman sıkıntı oluyor. Bak C R F iki yüz elli nasıl yeterli bir makine bu tarz yollar için? Hani şu ekonominin bir yere kadar falan filan acayip bir şey alamıyorsan bir C R F patlayabilir. Ki Pulsar da gerçi arkadan geliyor. Hani minik turlar. Ya götüne bağlı işte. Büyük tur da yaparsın. Göt. Ama benim K T M'm beni yarı yolda bırakmıyor. Canım K T M. Güzelim. Hı, brr, ha, daha çok yolumuz var. Hı, brr, ha. Ben olsam düz giderdim mesela. Buradan mı tırmanacağız? Benim lastik için hiç uygun yerler değil. Canavar, canavar. Aferin sana. Ohoho. Gitmeyin diyor. Buradan gitmeyin diyor. Ne yapalım? Başlıyor mu yol? Yol başlıyorsa bir sigara içeyim.
Olur. İçelim içelim ya.
Değil mi? Başlamadan bir sigara içelim ya.
Öyle devam edelim.
Ben biraz öne alayım da bir fotoğrafını çekeceğim. Pulsar var ya acayip ha. Pulsar nasıl geliyor?
Abi canavar ya.
Vallahi canavar. C- rahat çıkıyor değil mi?
Çok rahat çıkıyor.
Var mı?
Direksiyon sıkıntı sadece. O da kurtarıyoruz yani.
<laughs> Lan ne güzel yerler ya. Kayıtta da söyledim sağ olsunlar. Ben yoksa burayı öbür türlü bul... Hayatta bulamam. Ben öbür taraftan düz gidermişim. Sisin içinde kaybolup ya işte sokayım dünyanın en tehlikeli yolda buralar falan deyip yoluma devam ederdim. Ee, Pulsar iyi gidiyor ha. Nasıl Pulsar? İyi gidiyor.
Taşta biraz direksiyon sıkıntı. Yoksa gitmede hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok.
Ama bak aşağıdaki yolda o virajda size yetişemiyordum ben.
Vites düşürmeme rağmen yetişemiyordum.
Biraz aya ayağını ya şöyle dönen dönerken ayağını açıyor mu abi?
Yo, dönüşte aynen kaybediyorum. Zaman kaybediyorum dönüşte.
Biraz ayağını aç hafif. Ben de kaybediyorum canım. Ben de pro değilim yani.
Bir de ağır bu seninki, zorlanmıyorum abi. Ama var ya, arkadan senin sesinle gelmek çok tatlı.
Biraz ağır. Daha o kadar sıkıntı değil. Öyle mi? Güzel mi bu?
Pıtır ya, sen ne diyorsun var ya.
Bilmiyorum ki, hiç duymuyorum ki ben öyle. Tepelerdeyiz. Şimdi o bu fotoğraf koyayım araya. Zaten anlarsınız, o tırmanış var. Oraya çıkacağız şimdi. Gördünüz mü fotoğraf? Heh, oraya çıkacağız. Biz göremeyeceğiz. Siz fotoğraftan gördünüz. Biz o yolu çıkacak zannediyordum, inecekmişiz. Ben yine araziye çıkarken yanıma yemek almadım. Gerçekten de müthiş. Burada tabii sissiz de gitmek lazım. Görmek için. <laughs>
Abi şura şu an tamamen doksan derece.
Şura mı?
Evet.
Görmüyoruz ki, görsek.
Göremiyoruz aynen. Aşağı taraflarda belki beklersek biraz açılabilir, çok az.
Tamam sen e, yolu biliyorsun, sen önden git.
Tamam.
Yolu bilen önden gitsin. Hmm, anlıyorum. Anlıyorum. Gerçekten de doksan dereceymiş. Bakmaya çalışıyorum. Görüyor musunuz? <laughs> Bilmiyorum ama. Ha, o yüzden dünyanın en tehlikeli. Allah korusun şurada var ya, cubarak diye aşağı doğru aman parçamızı bulamazlar. Ananı avradını. Ulan. Huu!
Ulan, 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 ulan. Çok acayip yollar, çok. Kendimi şanslı hissediyorum bu yollarda motor sürebildiğim için. Umarım hepinize nasip olur buralara gelmek. Çaykara, Bayburt'tan Çaykara yolundan ayrılıp geliyorsun buraya. Muhtemelen Çaykara'dan da Bayburt yoludur. Tam emin değilim. Haritada gösteririm. Mesela ben biraz kafama göre gittim. İlk başta kayboldum. Ha. Şuralar hep uçurum amına koyayım ya. İyi, buraları geniş tutmaları iyi olmuş. Yani geniş olduğu için rahat rahat dönebiliyorsun. Ben dönemedim ama. Geniş olunca tabii şımardım, ondan dönemedim. Şu kaşlar dayalar biz inene kadar yerinizde durun da. İnsan geçerken düşmeyin. Bisküvit bisküvit bir şey olsaydı yerdik. Çay elinden öteye gidelim yerli yerli gidelim yerli yerli gidelim yerli. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.
Şu döne, dönemeçlerde bir kendime güvenemiyorum ya. Yani riske etmiyorum. <laughs> Akıllı gidiyorum. Burası akılsız gidecek bir yer değil. Vardır tabii uzmanı. Buranın akılsız gitme uzmanı vardır. Şimdi siz duyar gibiyim ya da yorumları tahmin eder gibiyim. Orada ben olacaktım ki iki yüz iki yüz alırdım virajları. Kemal sen de motor sürmeyi ne biliyorsun ki amına koyayım falan. Biz ben olacaktım orada bana verecektin K T M'yi. Şöyle yapardım böyle yapardım. Siz yaparsınız. Ben yapamıyorum, kusura bakmayın. Ya bizim yani en kötü motoru ben sürüyorum. En iyisini hep siz sürüyorsunuz. Onun farkındayım zaten yıllardır. Fark ettim yani ben. Ben de bu kadarcık sürebiliyorum abi, idare edin yani. Uçakla motor kaldırdık, adam diyor ki H iki olsa daha iyiydi. Ya biz bilmiyor muyuz amına koyayım H iki? <laughs> Düdük. <laughs> Herkes çok biliyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum, kafam rahat. Gerçekten çok efsane bir yolmuş şaka bir yana. Yağmurlukları giymeseymişiz sırılsıklam olurmuşuz gerçekten de. Şöyle şöyle inişler var ya. Kemal Tuğrul Sümer kanalı sizin için hiçbir masraftan kaçınmadı ve dünyanın en tehlikeli yolundan gitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok acayip bir şey yaptık. Çok müthiş yaptık. Çok bomba amına koyduk her yere. İşte elin YouTuber'ı olsa öyle der. Bizde öyle değil kardeş. Normal yol gidiyoruz işte amına koyayım. Ne var yani? Abartacak ne var kardeş? Tamam, herkes her sikimi bir abart. Bak yine ağzım bozuldu. Küfretmeyeceğim. Herkes her şeyi abartıyor. Acayip bir şey yaptık. Çok. Bütün sosyal medya ve dijital yayıncılığın bütün esprisi abartmaktan geçiyor abi. Abartacağım. Amına koyduk. Çok acayip bir şey yaptı. Hiç, hiç abartmıyorum. Hiç de bir şey yapmadık. Hepiniz gelip buradan gidebilirsiniz. Ben tesadüfen denk geldim gidiyorum. Yani bir motorunuz, bir arabanız, birazcık da benzin paranız varsa yapılmayacak şey değil amına koyayım. Dünyanın en tehlikeli virajlarında ölüm tehlikesi. Hayatta nasıl kaldım? Falan hani anladın mı? O ayaklar.
Bizim kanal böyle. Amerika'yı da normal geçtik, Avrupa'yı da normal gezdik, burayı da normal gidiyoruz abi. Her şey normalce, abartmaya gerek yok. Çok acayip bir şey olursa ben söylüyorum zaten, bak diyorum bu acayipti diye. Ha, bu yolu benim kendi adıma, yani sizin için muhtemelen yine basit bir şeydir ama benim adıma bu yolu tecrübe etmek çok tatlı oluyor şu an. Kendime bu tecrübeyi kattığım için çok mutluyum. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yu. Biraz açtı. Alıştık ama değil mi? Alıştık zaten, virajlar da sıklaşmaya başladı. Muhtemelen sonuna gelmeye başladık gibi tahmin ediyorum. O yazılana göre yirmi dokuz viraj vardı. Alet gergin, alet her türlü giderim ben diyor da işte. Biz acemiyiz hocam. Onu vura vura. Bura ne yolun bittiği yer. Dereler, nehirler. Bir aşağıda bir sigara içi. H E S inşaatı ve bir adet köprü.
Bir sigara içeyim. Bitir.
Bence ya o güzel oldu. Duralım.
Durmakta yarar var.
Nasıl?
Çok güzel.
Değdi mi?
Dünyanın en tehlikeli yolu, dünyanın en tehlikeli yolunu inmiş bulunmaktayız. Böyle de bir yolmuş yani, o kadar da tehlikeli değil benim gördüğüm kadarıyla. <laughs> Biraz biraz tehlikeli yani, düşersen aşağı sıkıntı. Düşmemeye çalışacaksın. İndik, burada bir dere var falan filan. Bir H E S gibi bir şey de var. Neyse, buradan artık ben Uzungöl'e kamp atmaya gidiyorum. Videoyu sevdiyseniz buna benzer şeyler gelecektir. Abone olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz ama önce keyfiniz yerinde olsun. Gerisi önemli değil. Yani manzarayı göstermek isterdim. Ha, buradan indik diye ama fotoğrafları koyuyorum ben araya. Onları görürsünüz. Oradan indik. Burası da normalde bir dağ. Buralar hep dağ. Dağların arasındayız aslında. Ama sis var. Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Daha yolumuz çok.